Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tas 2021 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Şampiyonlar Ligi derbisi yapacağız. Yani arkadaşlar Bayern Münih Real Madrid maçı yapacağız. Tas 2021 oyununda bakalım kazanabileceğiz mi? Evet, şimdi biz Bayern olacağız. Bayern vs Real Madrid nerede? Burada. Bu oyunun linkini arkadaşlar her zaman açıklamaya bırakıyorum ama arkadaşlar kurulum videosu için arkadaşlar 80 abone olalım arkadaşlar. 80 abone. Şu an 74 falanız. Ve karşılaşmaya Real Madrid başlıyor.
Go.
Varane. Thomas Müller'den pres olmadı.
Kroos.
Kroos. Thomas Müller kazandı.
Superb challenge.
Thomas Müller'den Lewandowski'ye. Lewandowski. Lewandowski çok hızlı. Lewandowski ve gol. İlk şut gol oldu. İlk şut gol oldu. İzliyoruz. İlk şut gol oldu. O kadar iyi bıraktı ki Thomas Müller. Asist yaptı. Çok iyi bir asist yaptı. Lewandowski de aynı güzellikte bir gol attı. 1-0 öndeyiz. Bu arada arkadaşlar Real Madrid Bayern Münih'ten daha güçlü olduğu için ben Bayern Münih'i seçtim. Size göre hangisi daha güçlü yorumlarda belirtin.
Striker's ball.
Modric. Oğlum. Lan dal. Heh. Bayern Münih arkadaşlar galiba dünyanın en iyi savunma yapan takımı arkadaşlar. Galiba. Ve Thomas.
Well, that was definite
Ya offside sokayım offside'ına ya. Sergio Ramos.
And he's back in possession.
Lewandowski'ye pas. Lewandowski. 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 Şut! Kaleci kurtardı. Courtois. Şimdi iyi bir orta gelecek mi? Roka! Kalecinin eline kaldı. Kalecinin eline kaldı. Büyük hata. Kaleci kurtardı. Ya abi ya, Courtois'ı kurtardı ama sonra nasıl dışarı atıyoruz abim? Oraya pas yapmam gerekti. Direkt atmak isterim. Her neyse. Maikero.
Half time.
Ve ilk yarı sonucu Bayern Münih 1, Real Madrid 0 arkadaşlar. Gol yemeden bakalım yenebileceğiz mi Real Madrid'i? Orta sahadan deneyelim. Şut! Olmadı. İyi bir şuttu aslında.
Topu kaptık. Şimdi Lewandowski'ye biraz hızlı bu top.
Kroos.
Hadi 2-0 yapalım da rahatlayalım ya. Real Madrid bizi normalde deşer de.
Boateng with the tackle.
Lewandowski! Lewandowski! Ya ne offside'ı? Bak tekrar da vermiyor hiç oyun. Bak tekrar da vermiyor.
Great tackle. Gets the cross in.
Roca.
Lovely passing here.
Roca'dan Tolosko. Tolosko'dan Lewandowski. Roca kaleci Courtois.
Block that one. It's going to be a corner.
Bana göre atarız.
Conjure up from this set.
Şimdi
Lovely header.
savunmadan döndü.
The cross comes in. Oh, that was close.
Çevirdi. Gol! Lewandowski! Lewandowski attı 2-0.
The official has indicated 3 minutes of stoppage time.
2-0 oldu. Ve maç bitiyor. Şampiyonlar Ligi kupasını arkadaşlar Bayern Münih kazanıyor arkadaşlar. İnşallah bu yılda Bayern Münih kazanır arkadaşlar. Çünkü Real Madrid 12 kez mi ne Şampiyonlar Ligi'ni kazandı arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.